Yazarını bilene İzmir köfte ısmarlayacağım.
Şimdi mi ısmarlayacaksın?
Evet.
Hemen.
Sensin.
Yazarını bilene.
Sensin.
Hemen.
Yok, ben değil. Bunu kafadan söyledim.
Ha.
Kırılır da bir gün bütün dişliler, döner şanlı şanlı çarkımız bizim. Gökten bir el yaşlı gözleri siler, şenlenir evimiz, barkımız bizim. Yokuşlar kaybolur, çıkarız düze, kavuşuruz sonu gelmez gündüze. Sapan taşlarının yanında füze, başka alemlerde farkımız bizim. Kurtulur dil, tarih, ahlak ve iman. Görürler neymiş, nasılmış kahraman. Yer ve gök su vermez dediği zaman, her tarlayı sular arkımız bizim. Gideriz nur yolu, izle gideriz. Taş bağırda sular dizde gideriz. Bir gün akşam olur, biz de gideriz. Kalır dudaklarda şarkımız bizim. Bir gün akşam olur, biz de gideriz. Kalır dudaklarda şarkımız bizim.
Kimdir abi? Abi.